Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Evet, fal yorumcusu Burçlar kanalındayız. İkizler Burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım. Biraz gözyaşlarımız evet var. Evet, aslında şimdi bir ev konusuyla ilgili biraz zorlandığım bir zamandasın zannedersem. Şimdi bak burada hemen şurada görüyor musun? Bir gemi, geminin resmen üzeri dolu ama bu gemi iyice karaya doğru iyice yaklaşmış gibi. Şimdi senin alacak olduğun bir miras konun varsa, tazminat, nafaka, bir miras konuların varsa bu konularla ilgili gelişmeler olmaya başlıyor hayatında. Hatta burada tersine dönmüş bir ev çatısı var. Bu evle ilgili de belki bir miras, tazminat ya da birilerinden destekler alacaksın. İşte bu tersine dönmüş olan evi düze çevireceksin. Önümüzdeki günlerde ev almak gibi bir durumun olabilir. Evet. <clears throat> Çok çalışacaksın. Evet, çok para kazanacaksın. Para konularıyla ilgili aslında para konularıyla ilgili çok para konularıyla ilgili olacaksın. Daha heyecanlı olacağın zamanlardasın. Aşk konularında aşk konularında böyle daha eğlenceli, daha güzel, daha ılımlı olacaksın. Bak mesela burada bir yola giriyorsun. Kafan ama çok karışık. Böyle çatallı yollar var. Bir türlü karar veremediğin durumlar var. Mesela şurada bir bina var. Bak 1, 2, 3, 4 kişi bu binaya bakmaya gidiyorsunuz. Hatta birisi böyle gösteriyor. Demek ki sizin ev almak falan, ev almak, ev satmak gibi bir durumunuz varsa bununla ilgili önümüzdeki günlerde bir harekete geçeceksiniz gibi görünüyor. Evet, şimdi mesela satmak istediğiniz eviniz vardır. Ne zamandır satamıyorsunuzdur. İşte bu konuda sıkışmışsınızdır. Yani böyle evet para gelecek. Sıkışmışsınızdır ama bu önümüzdeki günlerde mesela eviniz birden satılabilir. Bunun haberi gelebilir. Mesela evet evinizi satacaksınız ama bunun arkasından da ev sahibi olabilirsiniz. Hani belki küçük gelen evinizi satıp daha büyük bir eve çıkacaksınız gibi. Miras, para almak, kredi alabilirsiniz. Ama şöyle kredi alabilirsiniz ama ödeme seçenekleri düşünürseniz sizin için daha güzel olur. Şimdi kredi alıp ödeyememe gibi durumlarda karşı karşıya kalmayın. Zaten şöyle bir durum olacak. Mesela ev alacaksın ama biraz eksiğin var. Ailen, sevdiklerin destek olacaklar. Evet, aslında evet para gelecek. Ama dediğim gibi başka <laughs> yerlere gidecek. Çok çalışacaksın, çok güzel para kazanacaksın. Çok ani gündemlerin olacak. Burada bir ağacın tepesine çıkmışsın. Sanki böyle elinle gölgelik siper yapmışsın, bir yeri seyrediyorsun gibi. Burada çok ani gelişecek gündemlerin var. Mesela aşk hayatın güzelleşmeye başlıyor. Çok güzel olmaya başlıyor. Sosyal hayatın, aşk hayatın.
Ev sahibi olacaksın. Emlak konularında çok şanslı olacaksın. Evet. Mesela bir tazminat almak falan gibi bazı hakların varsa bunları alacaksın. Yalnız biraz harcamaların artabilir. Bak çok kazanacaksın ama çok da harcayacaksın gibi görünüyor. Ne olabilir? Mesela ev alacaksın. Belki eşyalarını yenileyeceksin. Ben böyle sürekli bir yerlere paralar harcayabilirsin. Evinle ilgili evet çok para harcayabilirsin. Ev eşyalarını yenileyeceksin. Hayatına giren insan, hayatında biri varsa ve evli değilsen evlenme teklifi alabilirsin. Bak burada sarılmışsınız ve kafanın üzerinde hemen <laughs> böyle bir, görüyor musun? Bak elinde kocaman bir çiçek. Burada başka bir bayan uzun bir elbise giymiş. 3 vakte kadar. Eğer bekarsan 3 vakte kadar evlilik yoluna girebilirsin. İşte nişanlanmalar, kutlamalar, evlenme, ev eşyaları. İşte bunlar güzel süreçler olabilir senin için. Evet, mesela uzun zamandır beklediğin adımlar artık geliyor. Belki sen evlenme teklifi bekliyorsun hayatındaki insanla ilgili. Hediyeler, nişanlar, nikahlar, kutlamalar gibi güzel durumlarda olacaksın. Evet, çok parlayacağın, çok güzel dönemlere giriyorsun. Para konularında çok dikkatli ol. Çünkü evet çok kazanacaksın ama dediğim gibi çok da harcayacaksın. Yolların gideceksin. Bir sürü bak yolların çıkmış. Şurada bir 5 rakamı var. 5 vakte kadar uzun bir telefon görüşmesi yapacaksın. Sanki uzak yoldan gelecek olanlar var. Bak görüyor musun? Evet, böyle senin nişandı, nikahtı böyle işlerin olursa uzun yollardan gelecek misafirlerin de olacak gibi görünüyor. Bak burada bir şu iki kişi kafa kafaya vermişler. Burada birisi var. Sanki bunlar bir şey bakmaya gitmişler. İşte buradaki de satıcı gibi görünüyor. Burada karar vermeye çalışıyorlar ama bu birazcık burada fikirleri değiştirebilir. Dikkatli olun. Burada bir leylek çıkmış, görüyor musun? Yuva kurmakla ilgili iki parça para geliyor. Aydınlık, temiz bir yola giriyorsun. Bu ev konularında da evet çok şanslı olacağın zamanlardasın. Bir kere bak sıkıntıların gidiyor. Elbette ki dedikodu yapanlar, dedikoducu insanlar var. Ama sen buralara takılma, bunlara kafanı çok takma. Bunların hepsi geçici. Evet, şurada görüyor musun? Bak bu kişi de koruma altında, bu kişi de koruma altında. Bu balık gibi kuyruklu falan çıkmış. Hane içinde ufak tefek lafsos. Hanenin etrafında kalabalık var. Burada birisi var, görüyor musun? Bak şurada iki kişi var. Karşılıklı konuşuyorlar. Buradakinin kafasında iki kişi, buradakinin kafasında bir kişi var. Demek ki bunlar başkalarıyla ilgili konuşuyorlar. Şimdi burada bir erkek çıkmış. Elinde böyle çok güzel bir kuş tüyü var. Karşısında başka biri var. Sanki ona getirmiş. Hediye gibi. Bu aralar çok güzel hediyeler alabilirsin. Bak paralar geliyor.
Çok şanslı olacağın güzel dönemlerdesin. Bir kere sıkıntıların geçip gidiyor. Bolluğun, bereketin artıyor. Maddi açılardan rahatlayacaksın ve bu maddi açılardan rahatlayacaksın ya, böyle sevdiklerini de mutlu etmek isteyeceksin. Belki ne zamandır böyle hani bu kadar para kazanmadım. Belki bir yerlerden miras geldi, bir şey oldu. Diyeceksin ki ya hani eşin içinde bir şeyler yapmak isteyeceksin. Belki evini değiştirmek isteyeceksin. Belki evinin eşyalarını değiştirmek isteyeceksin. Burada görüyor musun sanki bak eteğini kaldırmış, bacağını görüyor musun? Ayakkabı giyiyor gibi bir yola girecek. Bu önündeki kişi var ya, onunla bir yola girecek. İş konularıyla ilgili bile olabilir. Bak burada kocaman bir kas çıkmış. Maddi açılardan çok rahatlayacaksın. Burada tek ayak üstünde duran biri var, görüyor musun? Bak burada bu bir yanlış yapmış. Hani şimdi değil mi, okulda da yanlış yapınca ne olurdu? Öğretmen bizi tek ayak üstünde bekletirdi ya, bak bu da tek ayak üstünde duruyor. Yaptığı yanlışın farkında demek ki. Burada bak görüyor musun? İki kişi, şurada bir yüzük var, burada bir kalp var, görüyor musun? Bak. Bu kişi ailesine açılıyor yüzük olayı ile ilgili. 3 vakte kadar bununla ilgili gelişmeler olacak. Eğer bekarsan hadi bakalım güzel bir evlenme teklifi alacaksın. Eğer evliysen ne olacak? Hayatında güzelleşmeler olmaya başlayacak. Yani o eski zamanlarda işte nişanlıyken, işte yüzük takarken nasıl heyecanlar yaşıyordun değil mi? Aynı heyecanları yaşayabilirsin sen de. Aynı güzellikleri tekrar tekrar yaşayabilirsin. Evlendin diye <laughs> her şey bitti değil ya. Evet. Şansın, talihin çok güzel bir şekilde açılıyor. Hane içerisinde biraz sorumlulukların artmış, mahkeme konularıyla alakalı güzel gelişmeler var. Hayatına bir düzen geliyor. Burada kendi hayatınla ilgili önemli ayrıntılara dikkat et. Zihnin biraz karışık. Evet, zihnin biraz karışık gibi görünüyor. Ama daha güçleneceğin zamanlara giriyorsun. Bir kere kendi hayatınla ilgili bir farklılık istiyorsun. Yani böyle belki işini değiştirmek isteyebilirsin. Belki bir yerlerden para gelecek, kendine yeni bir iş yeri açacaksın ve daha güçleneceksin. Evet, çok çalışacaksın. Çok da güzel para kazanacaksın. Ve inanılmaz şekilde hayatında değişimler olmaya başlıyor. Mesela bu para iş konularıyla ilgili riskler almak isteyeceksin. Ama burada gerçekleri de gör. Evet, fedakarlıklar, yaptığın fedakarlıkların hani böyle şimdi hane içerisinde biraz huzursuzluklar var. Ama biraz sen böyle fedakarlıklar yapacaksın ve bu yaptığın fedakarlıkların karşılığında inşallah göreceksin. İş, para konuları muhteşem güzelleşiyor. Sezgilerin yükseliyor. Sezgilerin, rüyalarına önem ver, sezgilerine önem ver çünkü yükselişe geçmiş. Planlı olup planlı hareket edersen daha güzel zamanlara giriyorsun. <clears throat> Diyor ki dikkat et, aşk konularıyla ilgili evlisindir. Mesela evlisindir, biriyle buluşacaksındır. Bak dikkatli ol, yakalanabilirsin. Hiçbir şey gizli kalmayacak, unutma. Bir buluşma var çünkü. Evet, ilahi sistem tarafından korunacaksın. Hayatına güzel çözüm yolları geliyor.
Duygusal olarak kendini biraz yorgun hissedebilirsin. Mesela bazı insanlara güvenmiyorsun. Mesela böyle yarım yarım kalmış işlerin var. Bunları nasıl halledeceğini bilemiyorsun. Hayatındaki bayanlarla ilgili şüphelerin var. Bunlara sabrediyorsun. Ama önümüzdeki günlerde bir büyüme dönemine giriyorsun. Bir şeylerle ilgili bir bitiş olacak ama kendini daha güvende hissedeceksin. Daha güvenli sulara doğru gidiyorsun, merak etme. <clears throat> Evet. Daha konforlu bir hayata doğru çekiliyorsun. Çünkü bir yenilenme dönemine girmişsin. Bir yenilenme dönemindesin. İşte burada kendinle ilgili ya hep ya hiç diyeceğin bir zamandasın. Ya devam edeceksin ya burada bitireceksin. Ama ne ile ilgili dersen işle ilgili olabilir ya da bazı sosyal çevrende bazı insanlarla ilgili olabilir. Evet canlarım benim. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.